Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel. Bugün gebelikte detaylı ultrason ne zaman yapılır? Bu konuda özet bilgi vermeye çalışacağım bu videomuzda. Detaylı ultrason dediğimiz zaman bu konuda özel eğitim almış perinatolog, yani yüksek riskli gebelik uzmanları tarafından yapılan bebeğin anne karnındaki muayenesini kastediyoruz. Burada tabii bakan kişinin eğitimi ve kullanılan cihaz önemli. Amacımız bebekteki yapısal kusurların erken dönemde, olabildiğince erken dönemde saptanabilmesi. Yani ultrason ile görülebilecek anormalliklerin, organlarla ilgili sorunların olabildiğince erken saptanması. Mümkünse tedavi olabilecek bir şeyse anne karnında tedavi planlamak ya da doğar doğmaz tedavi planlamak, doğum yerini buna göre seçmek, ortamı buna göre hazırlamak. Ya da hayatla bağdaşmayan bir sorunsa da gebeliğin olabildiğince erken dönemde aileyle birlikte yapılacak konsültasyon sonucunda eğer karar verilebiliyorsa sonlandırılmasını sağlamak amaç. Ee, burada eğer bir tane ultrason yapabilme şansınız varsa genellikle yirmi yirmi ikinci gebelik haftası civarında tercih ediyoruz bu ultrasonu yapmayı. Ama eğer e, birden çok şansınız varsa ideal olarak yaklaşık on ikinci haftada, yine yirmi yirmi ikinci haftada ve bir de üçüncü trimesterde böyle yirmi sekiz otuz hafta civarında, e, yapmaya çalışıyoruz ultrasonu. E, bununla ilgili, e, eğer sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz. E, ayrıca diğer videolarımızda da ultrasonla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.